Günaydın sevgili dostlar. Yeni bölümden herkese merhaba. Karantina sürecimizin birinci günü başladı. Herkese tekrar sabırlar diliyorum. Ben daha önceki bölümde söylediğim üzere bu süreçte spor yapmaya ve sağlıklı beslenmeye başlayacağım. Bu dönemi kilo vererek ve kendime yepyeni bir alışkanlığı tekrar kazandırmak için kullanacağım inşallah. Zaten şu anda dışarıda hava yaklaşık 33 derece. Bizim bu bölgenin artık sabah böyle 6'da kalkıp 10'a kadar çalıştığınız, sonra gün içinde asla dışarı çıkıp çalışamayacağınız ve sonrasında da akşam 5'ten sonra 6'dan sonra hava kararına kadar bahçede çalışabileceğiniz döneme girdik. O yüzden artık çalışma saatlerimizde ufak bir ayarlama yapacağız. Ben şimdi sporuma başlayacağım. Ondan sonra bilgisayardaki işlerimi yapıp bahçeye güneş ve sıcak etkisini biraz yitirdikten sonra çıkacağım. Hadi başlayalım. Sevgili dostlar, ben sporuma başlamadan önce ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer siz de kendi başınıza spora başlamak istiyorsanız lütfen önce muhakkak doktorunuza danışın ve gerekli kontrollerinizi yaptırın. Ve hareketleri nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, çok basit bir hareketi yaparken bile gerekli şekilde ısınmadıysanız, kendinizi gerekli şekilde esnetmediyseniz ufak da olsa yaralanma, sakatlanma ihtimaliniz yüksek ve doktor kontrolü çok önemli. Eğer kendinizin farkında olmadığı bir sağlık problemi varsa bu spor yaparken maalesef açığa çıkabilir. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Ben şimdi başlıyorum. Dostlar, bir tane matım var. Bir çift dumbbell'ım var. Açma, germe ve esnetme hareketlerimi yapmak için kullandığım bir kargım var. Ve bir de çocukluğumdan yadigar bir barfix'im var. Burada aslında çok fazla alet edevat yokmuş gibi gözüküyor. Ama aslında gerçekten spor yapmak için hiçbir şeye ihtiyacımız da yok. Kendi vücut ağırlığımız en güzel spor salonudur. Ama bu gibi ağırlıklarla da birazcık direnci arttırıp kalori yakma sürecimizi hızlandırabiliriz. O yüzden bu pandemi sürecinde spor salonuna gidemiyorum diye hayıflanmamıza gerek yok. Aslında evimizde bir matla, ufacık bir dumbbell'la, bir barfix'le neler yapabiliriz onu da göreceğiz bu bölümde.
Afiyet olsun. Ye oğlum. Sevgili dostlar, güneşi batırdık. 35 derece sıcaklık vardı bugün. Abartmıyorum. Şu anda yaşanılabilir bir durumda. Şimdi sebzelerimizi sulayacağım. Onlar da çok susadı. Fasulyelerin arasına arık açmamıştık. Geçen gün açmaya başlamıştım ama suladıktan sonra yapmam daha rahat olacak diye yarısına kadar yapabilmiştim. Şimdi bugün onu tamamlayacağım ki bir baştan suyu verdiğim zaman sonuna kadar gidebilsin. Musluğun ucuna çorap gibi bir şey takıyorum ki tazikli su toprağı aşındırmasın, kaldırmasın, hasar vermesin. Burada herkes öyle yapıyor. Bak Arif abi arkada çorabı takmış. O da tavalarını suluyor. Hadi ben de hava kararmadan sulayayım da ondan sonra daha gidip pırasa yapacağım. Şu önceki ince hortum için aldığım aparatı taktım buna. Şu genel alanı sulamak için, bir de şu arka taraftaki yeşillik alanımı sulamak için bunu kullanıyorum. Yeniden merhaba sevgili dostlar. Ertesi gündeyiz. Dün Tolga Yalçın kanalında da bir söyleşi videosu, bir hikaye videosu paylaştığım için köy günlüğü videosunu maalesef yetiştiremedim. Çünkü söyleşi videolarının montajı çok vakit alıyor, biraz uzun sürüyor. Sağlık olsun. Bu dönem böyle iki kanala da içerik üretmek, bir de Gamze'nin burada olmaması maalesef beni birazcık sıkıştırdı. Hem evle ilgilenmek, hem bahçeyle, hem de iki kanalla. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Sevgili Engin bana patates ve soğan verdi. Fakat soğanlar da ihtiyacımdan fazla ve bunlar hali hazırda çimlenmiş durumda. Ben de bahçeye soğan ekmediğim için bunların bir kısmını bahçeye dikmeyi düşünüyorum ve taze soğan yetiştirmeyi tecrübe edeceğim. Aynı zamanda bir de Gamze giderken kilerdeki patateslerden bahsetti. Bu patateslerde de üzerinde filizlenmeler başlamış. Şöyle göstereyim. Onlar da burada. Bu filizlenmiş patatesleri ve soğanları bahçede arkada o kerevizleri yaptığımız yerin arka kısmına dikmeyi ve bunları yetiştirmeyi tecrübe etmeyi planlıyorum. Sonrasında da anlık gözümüze hangi iş çarparsa onları yapacağız. Biliyorsunuz biz planlıyoruz ama planladığımızın dışında çok fazla iş gözümüze çarpıyor ve onları yapmaya devam ediyoruz. Güneş batana kadar ve hava sıcaklıkları izin verdiği kadar. Haydi başlayalım.
Salih abi! Ne yapıyorsun?
Abi hasılat yapıyorum.
Dur geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin Salih abi.
Sağ ol, sağ ol, eyvallah.
Beni çağırmamışsın, hani beraber toplayacaktık.
Hoş geldiniz.
Bunlar ilk parti mi? Daha çok vardır gerçi.
Bunlar ilk parti abi. İleride olacak tabii.
Daha bir 10 kere daha toplanır herhalde.
Daha konumuza dönelim beyler.
Salih abi, beef domates yetiştiriyorsun.
Evet doğrudur.
Serada yetiştiriyorsun.
Evet aynen doğrudur.
500 metrekare değil mi orası?
Evet.
Aşağı yukarı daha önceden yaptığın yıllara göre kaç kilo, kaç ton hasat alıyorsun?
Değişiyor ya şekle göre.
5 ton.
5 ton 10 ton arasında oynar.
Nerede satıyorsun abi bunu? Pazarda mı satıyorsun?
Pazar hale götürdüm işte, hale gittim. Halde pazar kapalı olduğundan biraz gevşek. Pazar yerinde manava verdim bunu.
Kaça anlaştınız abi?
2,5.
Verdiğin emeğin karşılığını alabiliyor musun, alamıyor musun?
Hemen karşılığını alamıyorum. Evet.
Onu düşünmek lazım.
Alamıyorum. Evet.
Yoksa şu anda hiç yoktan buna da şükür mü diyorsun?
Öyle değil tabii canım şimdi.
Şeyi hesapladın mı abi? Yapmış olduğun masraf, kelebek için ilaç atıyorsun.
Tabii. Kelebek, bunlar pahalı işte. Kelebek için olan pahalı.
Başka ne ilaç atıyorsun abi?
Bir de koruma atarsın yani. Aynı sen nasıl koruma aşı yiyin şimdi virüs için. Bunun da virüsü var. Virüs için koruma aşı çakayım buna.
Biz hiçbirini atmıyoruz.
Sen deneyeceksin dedim ya. Sen de acemisin bu işte. Bir gör bakalım.
Yetiştirdik daha önce ya. Burada yeni yapıyorum ilk defa.
Anlatamadım. Hani hiçbir şey yapmıyorum diye ya. Böceden duramayacaksın yani şeyden.
Var var, doğal mücadele yöntemleri var.
Kelebekten.
Ben onları gösteririm sana istiyorsan eğer.
Neymiş onlar?
Çiçekler biliyoruz biz çiçekler tesir etmiyor.
Çiçekleri biliyiz. Çiçeklerde olmuyor. Çiçekler anlamıyorum.
Abi çiçekler var. Odun sirkesi var.
Sirke olabilir.
Nem yağı var.
Sirkeyi
Ha, ot bak suyu olabilir. Yani kekik suyunu kaynadır, onu edebilirsin.
nem yağı olabilir. Evet.
O oluyor.
Tabii.
Aynen.
Onu duydum ben.
Isırgan otu suyu var. Onu ısırgan otunu kaynatıyorsun. Onun suyu da biraz kötü kokuyor ama bir de onu fermante ediyorsun.
Ha. Kokmaz. Kokma önemli değil.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çözüm.
Diyelim ki biz burada hep beraber el birliğiyle verdik, bir çözüm bulduk buna.
Kelebe. Evet.
Ziraatten ilaç almadan buradaki bu kelebekle biz mücadeleyi öğrendik. Denedik, yaptık.
Çok harika olur.
Harika olmaz mı?
Sen ne diyorsun?
Ya ona verdiğin parayı vermesen, harcamasan bunu doğal yöntemlerle yetiştirebilsek burada.
Sen ne diyorsun? Öyle. Ne kadar harika olur biliyor musun? Öyle bir şey yapabilsek.
Hem kim ne derse desin, hani işte bunlar sağlığa çok zararlı değil dense de sağlığa bir zararı var.
Evet. Kesinlikle tabii canım.
Ya ona bakacak olursan yediğin, içtiğin ilaçların da sağlığa zararı var. Kullandığın hapların, ilaçların, şeker ilaçlarının.
Abi zaten bunlar seni hasta ediyor.
Değil mi?
Sonra o ilaçlara mecbur kalıyorsun içmeye.
Evet. Evet. Evet.
Eskiden bu kadar çok fazla kanser, bu kadar çok fazla şeker hastalığı var mıydı? Yani şu anda bariz zehirlendiğimiz açık ortada.
Kesinlikle. Evet.
Kaldı ki bir de işin maddi boyutu var.
Aynen.
Sen şimdi bunu bak 2,5 liraya satıyorum diyorsun halde.
Evet.
Bunu doğal yetiştirsen.
La aynı, değişen hiçbir şey yok şu an.
Aa, öyle değil mi?
Gerçek söylüyorum. Pazar yok abi. Şu an ortayı kapatmışlar ya şeyi.
Hı-hı.
Sen söyle. Sokağa çıkma yasağı. Pazarcı mazarcı gelmiyor ya.
Evet.
Ondan tüccar da indirmiş, gazı dayamış millete. Sabah ben haldeydim. Böyle bir bakan gelen de vardım, işler acısı.
İnternetten satılır abi.
Yallah o zaman. Bak domatlar orada.
Atma ilaç.
Ha?
Atma ilaç, az çıksın ama değerinde gitsin.
Tamam. Tamam abi.
Salih abim kolay gelsin. Ben işlere devam edeyim. Bitirebilirsem geleyim sana yardıma.
Yok yardım yok abi.
Yardımlık bir şey yok mu şu anda? Bitti mi? Tamam.
Topladık, başka toplamayacağız. Pazartesiye koydum geri kalan. Biraz daha var.
Tamam. Hafta başında o zaman beraber çalışırız.
Çalışalım.
Şimdi patates ve soğanlarımızı yapacağımız bölge burası. Birazdan toprağını hazırlayacağım. Patates ve soğan çok fazla suyu seven sebzeler olmadığı için buraya bir arık sistemi gibi bir sistem yapmayacağım. Bir kanal açacağım ve patatesleri, bakın ne kadar güzel bunlar filizlenmiş. Patatesleri 20 santim aralıklarla tek sıra şeklinde buraya dizeceğim. Şu iki yatak arasına bir yürüme mesafesi bırakarak müdahale etmek için, sulama rahatlığı için. Burada bir kanal açacağım. 15-20 santim derinliğinde ve içini gübreyle dolduracağım. Ve içindeki toprağı gübreyle zenginleştireceğim. Sonra patatesleri şu tomurcuklar üst kısma gelecek şekilde o toprağın içine yerleştirip kapatacağız. Sonra bunlar filizlenmeye ve yapraklanmaya başladığı zaman o yapraklar yaklaşık böyle 15-20 santim, 25-30 santim olana kadar bekleyeceğiz ve bekledikten sonra toprak ekleyerek o kökleri de boğazına kadar toprakla doldurup kapatacağız. Zaten tüm aşamaları birlikte yaşayacağız. O yüzden şimdi çok fazla sözlü anlatmaya da gerek yok. Patatesleri buraya tek sıra 20 santim aralıklarla dizeceğiz. Fakat iki sıranın arası da 50-60 santim civarında olacak. Soğanları da biraz daha boşluk bırakarak buraya yanına tek sıra şekilde yine aralarına 5-10 santim boşluk bırakacak surette dikeceğiz.
Dostlar şimdilik bahçedeki işlerimiz bitti. Şimdi hadi mutfağa pırasa yapmaya. Herkese merhaba dostlar. Mutfağıma hoş geldiniz. <laughs> Tamam tamam, böyle yapmayacağım. Pırasa yapacağız. Şimdi önce malzemelerimi yıkayarak işimize başlayalım. Gamze'nin söylediğine göre pırasa, havuç, soğan birbirine yakın sebzeler olduğu için hepsini çiğden atıp aynı anda pişirebilirsiniz. Bakalım yapabilecek miyiz? Kurumuş kısımlarını komposta. Sevgili dostlar, baştan söyleyeyim. Eminim ki onlarca hata yapacağım. Ama bu bir ilk. İlkin günahı olmaz. Ama eninde sonunda akşam yiyebileceğim bir yemek yapacağımdan eminim. Yani ne kadar kötü olabilir ki? <laughs> Son sözler. <laughs> Pırasalarımızı güzelce yıkıyoruz hanımlar. <laughs> Yemek programlarında öyle olur ya. Sanki yemekleri sadece hanımlar yapıyormuş gibi. Cinsiyetçi yaklaşımlara karşıyız. Soğanımızı da keselim hemen.
Bu arada merak edenler için söyleyeyim. Mutfak tecrübem üniversite yıllarında yaptığımız makarnalar ve menemenlerden öte değil. Ama iyi bir gözlemciyimdir. Gamze'yi yemek yaparken çok seyrettim. Birkaç kere de böyle onu yemek tarifleri çektiğimiz için hani bıçağı nasıl kullanıyor, nasıl tutuyor. Pırasalarımızı verev kesiyoruz. Hepsini çiğden tenceremize atacağımız için bekletmeden tenceremize gönderelim. Pırasalarımızı tencerenin içine koyduk. Tahtamız oynuyor. Tahtamız oynuyorsa altına bir peçete koyabiliriz. Bir çay bardağı pirinç. Bunu daha az da koyabilirmişiz. Ama ben sadece pırasa yiyeceğim için bu akşam biraz pirinci bol olsun istedim. Üzerindeki nişasta katmanını atmak için yıkıyoruz. Bunu da tenceremize döküyoruz. Yarım limon. Ben ekşi seviyorum ya. Ben bir limon sıkacağım. Ama tarifi yarım limon. Bir portakal. Benim portakallarım böyle küçük minnak olduğu için ben 2 tane yollayacağım.
Yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı su, 1 çay kaşığı tuz, tercihen karabiber, ben sevdiğim için koyacağım. Sanırım tamamız. Şimdi bunu biraz tahta kaşıkla bir karıştırayım ve pişirmeye başlayalım. Şimdi dostlar güzelce karıştırdık yemeğimizi. Bunu şimdi ateşe koyup pişirmeye başlayacağız. Normal şartlarda buna bir tane kesme şeker de atılıyormuş. Fakat ben şeker sevmediğim için katmadım. Zaten bir tane portakal sıktığımız için içine o yeterli tadı verecektir. Yeterli şeker oranını sağlayacaktır. Şimdi bunu ateşe koyacağım. Kaynamaya başlayınca da altını kısacağım ve kısık ateşte bir müddet daha pişmeye devam edecek. Pirincini kontrol edecekmişim. Pirinci yenilebilir kıvama gelince yemeğimiz hazır. Muhtemelen bir yarım saatte işimiz tamam. Sevgili dostlar 15 dakika geçti. Yemeğimiz bu şekilde kaynamaya başladı. Güzel bir çevireceğim. Ve altını kısık pozisyona getirip kapağını kapatıp bir 15-20 dakika daha pişirmeye bırakacağım. İyi bir şef her zaman mutfağını temiz tutar. Sevgili dostlar yemeğimiz pişti. Muvaffak oldum. Sadece birazcık dibini tutturdum. O da sanırım suyu az geldi ya da ateşi harlıydı. O yüzden size tavsiyem, mesela deneyeceksiniz, yapacaksanız ben bir yarım bardak su koymuştum ya. Suyu birazcık arttırabilirsiniz. Bir bardak su bence biraz daha ideal. Çok çabuk suyu çekildi çünkü. Yani en kısıkta yapmama rağmen öyle oldu, anlamadım sebebini. Bir yarım bardak su ekledim ben sonradan üstüne. O da doğru bir hareket mi değil mi bilmiyorum. Herhalde hani pişmiş aşa su katılmaz derler. Ama ben kattım. Sorun olmadı. Gayet güzel pişti. Şu anda o diriliği de gitti. Havuçlar da yumuşak, pirinçler de yumuşak. Şimdi tasını alacağım. Vallahi sevgili dostlar benim için çok eğlenceli bir deneyimdi. En azından yapabildiğimi gördüm. Çok zor bir şey olmadığını gördüm. Eğer siz de hayatınızda daha önce denemediyseniz bu tarifi uygulayarak biraz suyunu biraz fazla koyarak siz de yapabilirsiniz. İnsanın kendi yaptığı şeyi yemesi, kendi emeğiyle bir şey yapması gerçekten çok keyifliymiş. Afiyet olsun.
Yeni bölümlerde, yeni günlerde görüşmek üzere sevgili dostlar. Yemek maceralarım da devam edecek. Enginar var, kereviz var, bakla var, taze fasulye var, semizotu, ıspanak. Bütün hepsini öğrenmek istiyorum. Çok keyif aldım. Eğer siz de bugünlük yaptığım köy işlerini ve bu yemek maceralarını kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu günler.